Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar hileli Brawl Stars çekiyorum. Az önce çektiğim video niye gitti bilmiyorum. Şu anda bunları çıkardım. Daha çok karakter çıkaracağım. 4 tane şu anda ender çıkarmam lazım. Ondan sonra gizemlere geçeceğiz. Robotlara bilmem nelere. Ender. Bu da Ender. Jater. <coughs> Bu da Ayş, Wizard. Bir şey öyle. Artık bu gizemli robot. Abi var ya. Şu date bir çıkmasa olmuyor. Boss da çıktı. Onun ismini bilmiyorum. Rico. Super Saiyan Rico. Super Saiyan Spike mı bu da? Aynen. Super Saiyan Bibi. Bunlar niye efsane bilmiyorum. Sesini açacağım ya. Oyunun sesi... Müzik mi kapalı? Aynen. Oh, ne güzel müzik. Allah belanı versin, biraz sesini kısayım. Bir dakika olmuştu. Bakın efsanevi ses arkadaşlar. Mortis gizemli normalde. Sen de. İşte Lord Enzel gibi sen de çıkarırım ben de. <laughs> Kamerayı açıp kapatmam lazım ya. Yüzümü görün bir arkadaşlar. Böyle açacağım artık. Gale. Bu kromatik. Şuraya alayım ya kamerayı. Hadi şöyle olsun, tamam. Devam edelim. Evet, Sprout. Gizemli normalde. Primo da Ender normalde. Bu da normalde gizemli. <clears throat> Bu da normalde destansı. <coughs> Şöyle. Ya bu zaten suratı bu yaşlı mı lan? <laughs> Al işte. Ücretsiz kutudan Rosa çıkaranlar. Daryl. Darryl diyorlar buna normalde ama bu Daryl normalde. Frank. Öküz gibi. Bu videoda efsanevi çıkarmasam olmuyor zaten, değil mi ya? <laughs> <laughs> Abi ben senin kafanı. Bu kafasız mı? Bu da kart oynayan manyak. Bu da ya tek gözlü işte. <laughs> Başka ne diyeyim, tek gözlü. Bu da madenci. Hadi be. Sonunda bir efsane. Ya ben böyle videonun ya. Videonun ben böyle. Efsane bir şey. Bu kupayı alıyor herhalde. Ya bu ne ya? Çok kötü. Bir kromatik daha. Sonuncu kromatiğimiz Surge. Bir tane daha Pam çıktı. Bo da çıktı. Evet. Emz de çıktı ücretsiz kutudan. Ücretsiz kutudan Emz çıktı. Bakın iyi izleyin. Dın. Dın. Durun arkadaşlar, geliyorum. Arkadaşlar büyük kutu açacağım. <laughs> Duanızı edin. Hadi. Ha, bir bok çıkmıyor. Ay pardon ya. Arkadaşlar yine büyük kutu. Mike mı çıkar ya büyük kutudan? Kupa yolu karakteri nasıl buradan çıkar? Oğlum direkt konuşuyorum çıkıyor. <laughs> Son kromatiğimiz de geldi. Herhalde bitti ya. Bakalım şimdi be. Her karakterler fullendi. Evet. Full karakterimiz. Arkadaşlar şimdi kamerayı kesmem lazım. Nerede? Heh. Bir dakika. Tamam arkadaşlar şimdi böyle oynayacağım. Kamera elime geliyor yoksa yani. <clears throat> Boss savaşı oynayacağım ya. Güzel boss savaşı. Aha bu yeni kostüm. Ya bir dakika, bunu denemeden önce şeyi deneyeceğim ya. Şeyi mi? <laughs> Şeyi deneyeceğim evet.
Yok ya, ilk bunu deneyeyim. Boss alacağız kesin. Bak iddiasına girelim, boss'uz. Aynen. Diğerleri bebelak artık. Bebelaklar gelsenize. Annenizden kaçma. Kaçmıyorlar zaten. İstediğim kadar sıkarım. Pat diye kafana çıkarım. Hadi bay bay kardeş. Ben gider R25. Oyun çöktü ya. Allah oyun. <laughs> Kendine gel. Oyundan attı. Neyse geri geri. Allah. Bir dakika geliyorum. Geldim arkadaşlar. Küçük bir sıkıntı oldu. Ben de bilmiyorum niye sıkıntı olduğunu. Çok ateş ettiğimden mi oldu? Şimdi ben şunu merak ediyorum.
Rosa's my name, Botany's my game.
Yok, hala kostüm gelmemiş buna.
I'm sugar and spice.
Peki Piper'a.
I'm sugar and spice.
Ay birisi umarım ne lan? Umarım mesaj atmaz. Yoksa neyse söyleyeyim. <laughs> Bu vardı.
Got you good. You look bored. <laughs> My calculations are always correct. Nothing to salvage. Time to fix this mess.
Yeni kostümlerine bakacağım geldim diye.
Come get it. Smack attack! Bubble trouble!
Oha, bunun kaç kostüm var lan?
Bubble trouble!
Aha, zombi bu buraya gelmiş. Zaten vardı.
Not tough enough. Be free! Beautiful! 3, 2, 1, blast off!
Ne?
Go team, you lose, I win.
Neyse ya. Arkadaşlar bir de boss'la... Bir dakika ya.
Gotta get that loot. It's time to level up.
Buraya bakacağım sadece.
Gotta get that loot.
Yok, gelmemiş hala. Abi şu sapık bro kaldırsınlar ya. Sapığa benziyor yemin ediyorum.
Move those feet to the boombox beat.
Şu bro'a bakın ya, sapık yemin ediyorum.
Easy. The box goes boom.
Poposunu sallıyor, sapık mıdır? <laughs> İlk bu PK ile oynamadan önce Santa çok güzel. Çok güzel. Şey atıyor ya. Bir sürü Dynamite'ın bombasını atıyor ama gerçek bombası değil. Yılbaşı. Ay ben niye gerçek maç giriyorum, bir dakika.
Geldim arkadaşlar. Şimdi hemen gidiyor. 9 dakika ne ara oldu be? Şimdi <laughs> şunla bir dostluk maçı atarız herhalde. Bir yürü git ya şuradan. Şunları kapasam mesela. <laughs> Herkes açık yemin ediyorum. <clears throat> Çok güzel ya. Allah! <laughs> Ne yaptım be? 3000 de. Can doldurma da yok. Ben gebereceğim herhalde burada. Brrr, bam bam bam. Hadi. Hadi. Adam sen gel lan. Adam değil bu. Al bakayım şunları. Oha. Kesin onları. Aferin borçlarım. Allah borçlarım. <laughs> Allah. Hayır, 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 hayır. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Ben yokum. Ben yokum. Tamam neyse bunu da gördük. Şimdi boss'la boss olacağız. Herkesi papatya vuracağız. Tüylerim diken diken oldu lan. Biraz çok soğuk mu sıcak mı belli değil. Benim için soğuk herhalde. <laughs> Crow'un yeni kostümü. Yok. Abi, ama şunu çok seviyorum ya. Ama bu da var ya az değil. Ne? Abi yemin. Oha lan bu her yeri yıkıyor. Ha, bu mu lan? Boss bu mu? Bu mu? Bu nasıl boss? Bossmuş yemin edeyim. Ben o şu Crow'u alacağım ya. O şu Crow ne ya? Şu Crow'u alacağım. Çok sevdim. Abi şu kostüm var ya beni yapıyor. What's that beats?
<laughs> Damaki Michael. Rub. Düt. Bir de tek atacağım. Belki harita oluşturuyormuş. Mulluk ve kıtlık tam olur. Şimdi papa diye süreceğim onlara. Bunlara. İstediğim kadar ateş edebiliyorum. Bu çok güzel işte. Bunu da şöyle bedava verdik alayım. Burada hiç kimse yokken. Hazır mısınız? Kadar. What the fake? Asla ölmem. Dun, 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 dun. Yeter lan! Al işte. Öldüm ya. <laughs> Şuradan çıkacağım. Ay. Süper şehir saldırısında oynuyor. Puy! <laughs> Kaya savaşı. Ay çift niye açtım ya? Rodrigo bayağı iyi olur yalnız. Ama almayacağım ya. Kaya savaşını şöyle. Kimi alsam acaba?
Sand Shroud. Nap time. I guess I have to do stuff.
Abi şunu alacağım ya. Şekerci daha iyi ama Brawl Stars'ı gösteriyor. Şekerci'de de karakterleri gösteriyor herhalde öyle bir şey. Papa papa! Papa papa! <laughs> Gitti direkt.
Shroud.
Oha! Ne oldu lan? Oha!
Nap time.
Çok saçma. Oyun bende bug'a mı girdi?
Neredeysen çık be. Ananı satayım. Hayır. Hayır ya. Neyse. Bir de ay. Şununla oynayayım. Mortis. Cortis, Ortis, Narcortis. Bu bayağı iyi değil mi ama ya? Aa, bununla oynayacağım vallahi. Çok güzel. Müthiş. Pat pat pat. Hayır ya. Abi. Dur o zaman. Bunu açacağım. Yalnız yıldız kötü de alaşağı güzel. Eskiden vardı da şimdi niye yok bilmiyorum. Al işte bu ne ya? Duvarsız bir yer ya. Allah Allah. Lan. Benim oyunum mu vardı da? O benim oyunum baktı abi. Yemin ediyorum benim oyunum baktı. Bir dakika. Arkadaşlar bir gerçeğe gireyim dedim. Bakalım neler var. Yine altın alayım. Güzel. Daha bir gün var. Yarın gelir. Yani bugün 12, 11, 12, 11 de gelir. Bunlarda çok bir şey yok ya. Spiderman. <laughs> Bunlar be... Tamam anladım. Bu 7 gün, bu da 6 gün. Spiderman. Spiderman. <laughs> Kendi hesabım bu yani arkadaşlar. Çok da bir şey değil. Direkt diğer hesap. Bir dakika lan, ben Spike'a geçsem nasıl olur? Arkadaşlar bu da benim yan hesabım. Bir dakika. Nerede o? Spike. Spike.
Nerede ya? Arkadaşlık istekleri yokmuş. Tamam, güzel. Olmasın zaten. Adı King Acı dursun, tamam. Sıkıntı yok. Çıkış yapmayacağım. Nerede ya? Allah. Nerede olduğunu çözemedim onun. Bak. Good. Spike'ın arkadaşı Good varmış. Ya bu ne ya? Bir çık. <clears throat> Leon King Acı. <laughs> Ya bu hesap çok güzel. Çok sevdim. Niye öyle bir şey diyorum lan ben? Kod Türkiye'de kalsın bu. King Acı burada arkadaşlar. 11.000 kupa. 11.800, bir dakika. 11.880 işte ya. Hangi kulüpte? Güzel bir kulüpmüş. <clears throat> Abi şeysi ne güzel. Max'tı bu hesabın. Search de vardı. Max'layacaktık. Cini 9 seviye. Nerede o cin? <laughs> Aynen bakın arkadaşlar. Cini 9 seviyeydi. O zaman Frankie de 7 idi. Bir sürü 8 seviye vardı ya. Ama onu da arkadaşım yaptı, geri zekalı. Böyle arkadaşlar. Video bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Like atmayı unutmayın bu arada. Bay bay.